Gel.
Ben geldim abi.
Lan öksüz. Neredesin şimdiye kadar?
Özür dilerim abi.
Sus lan. Otur şuraya. Masaj yap bana.
Yetimim ya vur.
Sus lan. Yap. İyi okşa lan.
Anam yok benim.
Sus lan, başlatma ananı şimdi.
Anama laf ettirmem.
Sus lan.
Ettirmem.
Emrah! Ben senin babanım oğlum. Bırak o adamı pislik herif.
Neredeydin şimdiye kadar?
Oğlum ben anamlaydım.
Sen nereden çıktın be adam?
Neredeydin?
Babasıyım ben onun, ver onu bana.
Neredeydiniz lan?
Oğlum lan. Ben senin babanım.
Neredeydin? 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 Neredeydin?
Oğlum ben senin babanım.
Neredeydin? Neredeydin? Neredeydin?
Emrah ağzını yiyeyim oğlum gel. Bırak elini karabalama, anam da öldü zaten gel.
Kendime sıkacağım ulan. Kendime sıkacağım. Ha, hani yetimiz ya. Hani öksürüğümüz ya.
Oğlum Emrah.
Öleceğimi mi sandınız? Ölmem ki. Ölmem.
Ölmedim.